Bir isim birden çok sıfat tarafından nitelenebilir ya da belirtilebilir. Pahalı, değerli yüzükler. Bir isim var burada. Yüzükler sözcüğü çokluk eki almış bir ismimiz. Fakat sıfatımız birden fazla. Nasıl yüzük? Değerli yüzük niteleme sıfatı. Nasıl yüzük? Pahalı yüzük niteleme sıfatı. Bütün bir kış evden çıkmadı. Kış. Hangi kış? Bir kış. Hangi kış? Bütün kış. Bakın iki tane belirtme sıfatı bir ismi belirtmiş. Ona güzel bir elbise diktirdim. Bir elbise belgisiz sıfat bir sözcüğü, bir isim. Bakın bir isim. Bir niteleme sıfatı, bir de belirtme sıfatı almış. Bu şekilde de olabilir. Güzel sözcüğü de niteleme sıfatı. Bir sıfat birden çok adı niteleyebilir ya da belirtebilir. Zararlı yiyecekler. Bir sıfat birden fazla ismi. Nasıl yiyecek? Zararlı yiyecek. Sıfat bir tane, isim iki tane. Nasıl içecek? Zararlı içecek. Öyleyse bir sıfat birden fazla ismi niteleyebilir. Bir sözcük hem niteleme hem de belirtme sıfatı alabilir. Yukarıda da görmüştük. Bir isim belirtme sıfatı olan biri almış ve aynı zamanda niteleme sıfatı olan keskin sözcüğünü almış. Bazı niteleme sıfatları niteledikleri isimden sonra gelebilir. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Burada isimle sıfatın yeri değişmiş. Ömür boyu sürecek şarkı. Nasıl şarkı? Ömür boyu sürecek şarkı. Bu şekilde de yeri değişebilir arkadaşlar. Dikkat! Az da olsa bazı sıfatlar çekim eki aldığı halde isimleşmeyebilir. Sıfat göreviyle kullanılabilir. Güzelim çiçeklerin kokusu bizi büyüledi. Nasıl çiçekler? Güzelim çiçekler. Bakın burada bir sıfat tamlaması var. Sıfat ve isim. Bir sıfat tamlaması var burada. Ek aldığı halde sıfat olarak kalan sözcüklerimiz de var. Bunu mutlaka soru öncülünde size söylerler. Sıfat tamlamalarında sıfatla ismin yeri değiştirilerek belirtili isim tamlaması yapıldığında sıfat adlaşır. Adamın iyisi iş başında belli olur. Burada bir isim tamlaması var. Ama bunun öncesi nasılmış? İyi adam. İyi adam şeklinde söylersek bu sıfat tamlaması. Fakat yerini değiştirdiğimiz zaman adamın iyisi dersek çekim eki aldı ikisi de arkadaşlar. Öyleyse isimleşti, isim tamlaması oldu. Öğrencinin akıllısı işini bilir. Bakın bu aslında akıllı öğrencidir. Akıllı öğrenci işini bilir. Sıfat tamlaması doğru. Ama öğrencinin akıllısı dediğimiz zaman ne oldu? Hem bu çekim eki aldı hem zaten ismin üzerinde çekim eki var. İsim tamlaması oldu. Sıfat bozuldu. Tamamen adlaştı. Sıfatlarda küçültme. Niteleme sıfatlarına getirilen cace, cıkcik, ımsi, imtrak ekleriyle küçültme yapılıyormuş arkadaşlar. Yemeğe azıcık tuz eklemek gerekir. Azıcık tuz. Burada bir sıfat tamlaması var. Azıcık sözcüğü küçültme sıfatıdır. Küçücük elleri uzandı annesine. Küçücük eller sıfat tamlaması var burada.
Küçücük sözcüğü sıfattır, küçültme sıfatı. Yeşilimtırak bir kazak giymişti. Yeşile benzeyen anlamında arkadaşlar. Yeşilimtırak burada yine sıfat olmuştur. Genişçe bir evde oturuyorlardı. Genişçe sözcüğü yine burada küçültme sıfatı olmuştur ve sıfat tamlaması yapmıştır. Sıfatların pekiştirilmesi nasıl oluyor? Pekiştirme sıfatları niteleme sıfatlarının bir çeşidiymiş arkadaşlar. Sıfatların anlamını güçlendirmek için pekiştirme yoluna gidiliyor. Birdenbire kıpkızıl saçlarını savurdu. Kıpkızıl saçlar. Sıfat tamlaması var burada. Kıpkızıl pekiştirilmiş bir sözcük. Öyleyse pekiştirme sıfatı. Masmavi gözleri deniz gibi çalkalandı. Nasıl göz? Masmavi göz. Bakın burada bir sıfat tamlaması var. Masmavi sözcüğü pekiştirilmiş. Sapasağlam bir evimiz. Sapasağlam pekiştirme sıfatı. Ünvan sıfatları, ünvan değil de unvan sıfatları. İnsanların adlarına takılan saygı ve tanıtma sözleriymiş unvanlar. Bunlar bir çeşit niteleme sıfatı mahiyetinde. Bütün sıfatlar gibi addan önce gelebilir bunlar. Doktor Cevdet, doktor ünvan sıfatı. Şehzade Mustafa, şehzade ünvan sıfatı. Bay Cemal, bay, Dayı Kemal, dayı sözcükleri unvan sıfatı. Bir bölümü de adlardan sonra geliyor arkadaşlar. Ali dayı, Zeynep Hanım, dayı, hanım, Ahmet Hoca, hoca sözcüğü, Rüstem Efendi, efendi, Ali Bey, bey sözcüğü ünvan sıfatı. Diğer bir maddemiz birçoğu hem addan önce hem de sonra kullanılmış arkadaşlar. Mesela Hoca Sinan da diyebiliriz, Sinan Hoca da diyebiliriz. Ünvan sıfatı önce de olabilir, sonra da. Sıfat yapan ki bu ek isimlere gelip onları sıfat yapar. Bakıyoruz duvardaki çatlak demek ki ismin üzerine geliyor ki eki onları sıfat yapıyor. Önce çevredeki çöpleri topladık. Çevre sözcüğünün üzerine D ekiyle beraber ki eki gelmiş ve isim olan sözcüğü sıfat yapmış ve burada bir sıfat tamlaması meydana gelmiştir. Demek ki ki ekinin bir görevi de arkadaşlar yapım eki fonksiyonuyla isimlerin üzerine gelerek sıfat yapmaktır diyoruz.